Evet arkadaşlar, size bugün Vestel beş nokta sıfır V'ye nasıl yazılım yüklenir onu göstereceğim. Ee, bildiğiniz gibi Vestel'in çok satan cihazlarından bir tanesi, piyasada epey var. Ee, bunlar arkadaşlar bazen açılmama arızasına düşebiliyor ya da kasma donma yapıyor. Açılmayan cihazlar arkadaşlar nasıl açılır hale getiririz? Kasma donma problemi nasıl gideririz? Ya da nasıl yazılım yükleniriz? Onu göstereceğim. Şimdi şurada iki tane link var. Ben bunları videonun altına vereceğim. Bakın bu dosyası beş nokta sıfır V Glass Zone diye geçiyor. Bir tanesi bu. Bir de arkadaşlar Qfil programı. Bunların ikisine de ihtiyacımız var. Şuradan önce Qfil programını indirelim. Son versiyonunu. Bakın şurada. Bu arada telefonumuz açılıyor. Buna download dedim. Qfil programını indiriyorum. Şarjımız çok az. Şöyle download diyelim. Qfil programımız iniyor. Bu arada cihazımız biraz şarj olsun. Şarjımız çok az. Bunu masa üstüne aldım. Bir de yazılım dosyasını indireceğiz. Yazılım dosyamızı da indir diyorum. Dediğim gibi bu dosyaların ikisinin de linkini videonun altına vereceğim. Siz de oradan indirip kurabilirsiniz. bir nokta üç gigabaytlık bir dosya. Google Drive üzerinden indiriyor. İndirecektir onu hızlı bir şekilde. Bu arada ben cihazın pilini bir şarj edeyim. Evet, dosyamız da indi. Ee, cihazımız da şarj oluyor, görüyorsunuz. Şöyle dosyamı masa üstüne aldım. Ee, dosyamız burada. İki dosyayı indirdik arkadaşlar. Şimdi yapmamız gereken Qfil programını, yani Q P S T'yi kurup önce bunu kuralım. Şöyle geldi. Şurada dosyamız. Q P S T'yi kuracağız. Şuradan setup dosyası var. Bakın şurada onu kuruyoruz. Uyarı verdi. Evet diyoruz. Kurulumunu yapıyor. Next dedim. Kurulumu kabul ettim ve kurulumu complete dedim arkadaşlar. Tamamını kursun. Bu arada yazılım dosyamızı da çıkartalım. Yazılım dosyamız da burada. Onu da şöyle çıkartıyorum. Kurulum tamamlandı. Finish diyorum. Yazılım dosyamız da çıksın. Onu da şuraya alalım.
Kapatalım. Kurulumumuz tamamlandı. Ekranımızı biraz daha büyüteyim ben. Evet. Ee, yazılım dosyamız çıktı. Qfil programımızı da kurmuştuk. Zaten şuradan arkadaşlar Qfil yazmanız yeterli. Bakın Qfil uygulaması geldi. Onu çalıştırıyorum. Şuraya, şuraya masa üstüne alacağım onu. Bakın geldi. Ee, burada e, e, buradan flat boot'u seçiyoruz. Burada bakın seçenek e, seçmek için bazı yerler var. Onları seçeceğiz. Fakat bakın şurada no port available, yani herhangi bir port yok diyor şu an. E, Qualcomm bir port olması gerekiyor. Bu yok. Bunu seçmemiz gerekiyor. Onun için önce yapmamız gereken cihazımızı çıkartıp şöyle pilini falan çıkartıyorum. Bakın pilini çıkardım. İki tuşa basarken ikisini birden basarak kablomu takıyorum. Bakın şöyle. Bakın gördü cihazımı. Şöyle. Bakın Q, Q H S U S B bulk olarak gördü. Bir de arkadaşlar üçüncü dosyamız e, Qualcomm driver var. Şunu da onu masa üstüne çıkartıyorum. Ben şöyle masa üstüne çıkardım ama onu şuraya alacağım. Bakın şurada. Çift tıklıyorum. İçine giriyorum. Şöyle Qualcomm driver'ını da kuracağız. Bakın şurada Qualcomm U S B driver versiyon bir nokta sıfır exe var. Onu çalıştırıyoruz. Evet diyoruz. Uyarı verdi. Şöyle masa üstüne şuraya alayım onu. Bakın. İleri diyorum. İleri diyorum. Kabul ettiğimi söylüyorum. Tekrar ileri diyorum ve install diyorum. Qualcomm driver'ını da kuruyoruz. Gördüğünüz gibi burada demin Q S H U S B olarak görünen e, şey arkadaşlar Qualcomm H S U S B olarak gördü. Gördü. Şimdi yapmamız gereken Qfil programını çalıştırmak. Qfil programını çalıştıralım. Bakın şöyle gelecek şimdi Qfil programımız bu taraf diğer monitörde olduğu için tekrar buraya aldım. Şuradan flat build'i seçiyorum. Bakın şurada bölümler var. Ee, ve bakın şurada Play, Select and Export olan bir portu seçin diyor. Buna tıkladığım zaman şöyle bir ekran geliyor. Bakın. Bunu seçiyorum. OK diyorum. E, Programmer Path'ten de Browse'dan da arkadaşlar masa üstüne desktop'ta e, Glasstone'u seçiyorum. Buradan önce proc şeyini seçtim. Load X M L'i Raw Program sıfır X M L'yi seçtim. Patch X M L'yi otomatikman kendisi zaten sordu. Onu da verdim. Şu an tüm hemen hemen her şey hazır. Tek yapmamız gereken Start tuşuna basmak.
E, download tuşuna basmak. Ondan sonra cihazımıza yazılımı yükleyecek. Dediğim gibi önce Qfil'i yükledik arkadaşlar. Qpst ile. Glasson yazılımımızı indirdik. Onu da açtık. Onların ikisi de burada. Şimdi driver da gerekti arkadaşlar. Driver için Qualcomm driver'ını indirdim. Buradan Qualcomm driver'ını kurdum. Ondan sonra Qfil programımızı çalıştırdık ve dosyalarımızı seçtik. Seçtikten sonra yapmamız gereken şimdi download tuşuna basıp yazılımımızı atmak. Download tuşuna basıyorum. Bakın alt tarafta yazılım başladı. Bakın gördüğünüz gibi burada e, download success dedi. E, yazılım tamamlandı söylüyor. Bu kadar arkadaşlar. Vestel beş bine yazılımımızı attık. Şimdi e, cihazımızı tekrar açalım. Kablomu çıkartıyorum. Pilimi de tekrar çıkartıyorum. Şu alt taraftan. Pilimi de çıkardım. Tekrar takıyorum. Şöyle taktıktan sonra kapağımızı tekrar yerine takıyorum. Cihazımızı açıyoruz şu yan taraftan. Cihazımız açıldı. Şarj kablomuzu takalım tekrar. Bu şekilde arkadaşlar basit bir şekilde Vestel beş bine yazılım yüklemiş olduk. Evet arkadaşlar, yazılımımız yüklendi. Cihazımız hazır. Ee, şimdi e, açalım ve kurulumumuzu yapalım. Şöyle cihazımızı açtım. Buradan dili seçiyorsunuz. Tekrar next diyorsunuz. Bu kısmını atla diyorum arkadaşlar. Bu kısmı e, şey yapmayacağım. Wi-Fi kısmına da atla diyorum. Herhangi bir bağlantı yapmayacağım. Yine de atla diyorum. Böyle koşulları kabul ediyorsunuz ister istemez. Tarih, saat ayarlarını onları da geçtim. <clears throat> Tekrar next diyorum ve bitir diyorum. Tekrar şöyle. Evet. Basit bir şekilde arkadaşlar yazılımımızı yükledik. Siz de gösterdiğim yerlere dikkat ederseniz arkadaşlar hiçbir sıkıntı olmadan yazılımımızı yüklersiniz. Dosyaları ben masa üstünde olan dosyalar arkadaşlar linklerini videonun altına atacağım. Siz de oradan indirip kendi cihazınıza yazılım atabilirsiniz. Basit bir işlem. Ee, bir sorun olursa, bir sorunla karşılaşırsanız lütfen bana yorumlardan yazın. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışacağım. Bu arada kanalıma abone olmayı, paylaşmayı, destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin, iyi günler diliyorum.